وَهُوَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ. Her gün yatıyoruz ve kalkıyoruz. Yatıyoruz, kalkıyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Bir gün yatacağız, kalkmayacağız. O gün gelmeden uyanın Allah diyor. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ya işte Elhamdülillahillezî ahyâna ba'de memâtena ve ileyhin nüşûr. Her sabah bunu söylüyor. Ya Rabbi bizi öldürüp tekrar diriltene Allah hamdolsun. Dönüş onadır ey Allah'ım diyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi biz bunu sabahleyin diyor muyuz? İlla men rahimallah diyenler vardır aramızda. Ama çoğu işte uyku sebebiyle Allah bizi öldürüyor. Ve gündüz ne yapıp ettiysek hepsini biliyor. Yazıyor. Kiramen katibin ya'lemûne mâ tef'alûn. Ve dikkat edin, şunu iyi bilin ki
ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمًّى.
Size belirlemiş, takdir edilmiş o saat, o ömrünüzü bitirmek için, yaşamanız için tekrar Allah sizi diriltiyor. Erkeksen yatma bakalım. Yatma. Nalları havaya dikersin. Tekrar
ثُمَّ اِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ.
Ve şunu bilin ki o sizi yoktan var eden Rabbinize döneceksiniz. Bunu unutmayın. Sizi yarattım. Yemek, içmek, gezmek, dünya nimetlerinden istifade edip de Rabbinizi unutmak için değil, İbadet için yarattım. Ve ileyhi turcaun. Bakınız. İleyhi merci'ukum. Ona döneceksiniz. Gelişimiz bizlere sorulmadığı gibi gidişimiz de sorulmayacak. Çünkü bizim irademizin üstünde bir irade var. O da Allah'ın iradesidir. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Allah diyor. اَفَحَسِبْتُمْ öyle ya.
أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ.
Sandınız ki biz sizi başıboş bir şekilde yarattığımızı ve bize geri döndürülmeyeceğimizi zannettiniz, öyle mi? Yok. Geldiniz ve döneceksiniz.
İleyye merci'ukum.
ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Dünyada yapıp ettiğiniz her şeyi orada Rabbim Tebareke ve Teala size orada gösterecek. Çünkü dünya mazra'atul ahire. Hocam bu günah küçük. Bir şey olmaz. Küçükse ama o günahı kime işlediysen ona bak. Dağlar nasıl olmuş? Küçük taşlardan. Ondan dolayı Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir kişi günah işlediği zaman tövbe etmezse kalbine siyah bir leke olur. Tövbe etmezse tekrar bir günah, tekrar leke, leke ve bu şekilde tövbe etmezse katmerli olur ve Allah onun kalbini mühürler. Ama günah işledi, tövbe etti. Günah işledi, tövbe etti. 100.000 kere günah işlesen bile tövbe et. Allah tövbeni kabul eder. Eder. Sadece Allah'a dön. Sadece Allah'a dön.